Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Saat sabah 8.30 civarı. 9'da koyunlarımızı salıyoruz. Şimdi işbaşı yaptık. Ta ki akşam 5'e kadar. 5'te bizim işimiz bitiyor. 7.30-8 gibi de babamlar geliyor, koyunları daha da alıp geliyorlar. Bu ara biraz böyle kırağa düşmüş. İşte biraz da ona oyalanıyoruz. Kırağının kalkmasına. Şükrü itleri yallıyor. Çünkü zalim Pola... Senin adın neydi lan? Kalk bakalım. Güneş. Bu itimiz hasta. Güneş. Gümüş. Gümüş gıcı. Gümüş gıcı. Merak ediyordunuz köpeklerimizi. Köpeklerimiz hakiki kangal ama çok değil işte. 3 tane. Bir tanesini şeyden getirmiştik. Şu küçük şeyin annesi, Madonna'nın annesini. O da Aras'a çıktı. Kapı köpeğe çıktı. Onu geri götürdük aldığımız yere. Mınış. Kuru. Gel Polat. Gel gel gel. Polat. Ah. Polat gel. Polat. Gel. Polat. Polat. Kulaklarını kesmedik ama biz genelde evde yetiştirdiğimizin kulağını kesmiyoruz. Bir tek Polat'ınkini kesmiştik. Bunlar zalim. Bunun adı neydi Şükrü? Ben unuttum. <laughs> Neş? Ha, zalim. Bu da zulüm. Feryat öldüydü. Bunlar üç kardeşti. Gümüş, getir yalı yesin, o yala bakıyor. Bununla bir kapışmıştık. Geçenlerde bir kavga ettik. Ondan beri benimle pek arası yok. Davarın koyulacağı saatte o köye komşular ziyarete gidiyordu. O zaman ona bir iki çıbık böyle sallamıştık. <laughs> Köyde yakalayınca. Şimdi Şükrü'nün eniğinin yanına gideceğiz sizinle. Köpeklerimizi merak ediyorsunuz ama işte köpek ya nesini. <laughs> Şükrü buna ölüm tehlikesi tabelasını kaldırmış. Şükrü buna çok özeniyor, çok seviyor. O yüzden bunu da dur bakalım. Şükrü yani bu kadar lan, bu kadar çivinin üstüne düşersin lan. Polat üşümesin diye kıpkısa bağlıyor gece. Gündüz o zinciri çeziyor. Al da gel yerine bağla hadi. Neş? Aa, buraya giriyor eve, pireyi dolduruyor abi bücür. Polat. Neydi la bunun adı? <laughs> Gümüş, gümüş. Gümüş. <clears throat> Tutaman ha, koyurma ha. Hayvanı temiz havaya çıkar. Ne hapsediyorsun? O kadar soğuk değil, üşümez ya.
Bağladın mı? Neyse Şükrü bağlayana kadar. Polat. Herif. Hakiki kangal. Çok güzel enikleri düşüyor da güzel bir kancık dişi bulamıyoruz. İyi bir dişi bulabilsek bu ikisinin de çok güzel yavruları oluyor. Aha, bu gümüş bunun yavrusu. Hem abisi hem yavrusu. Karma karışık ora biraz akrabalar. Mınış. Niye aldın geldin Şükrü? He. Şükrü buna şimdiye kadar hiç yal vermiyordu. Yemek artığını veriyordu. Çok güzel oldu. Ama artık Madonna var. Madonna'ya veriyor. Madonna'yı da bir ziyaret edek sizinle. Aslında bu kadar kıra olduğuna bakmayın. Hava çok güzel. İşte bu gece bulutsuz olunca böyle kırağa düşüyor yerlere. Bakın bembeyaz. Ama o kalkıyor. Yoksa o ıslak ıslak yediği zaman koyunlar rahatsız oluyor. Biraz oyalanıyoruz o yüzden. Ne mi lan? Sen burada mısın hala? Terliği de var, kovası da var. Kuzuyu hep yedin mi? O gün demiştik ya kuzu doğdu diye. Zor doğum videosu çekmiştik. Küçük olan, kulağı kara olan kuzumuz öldü. Onun bacağını vermiştik buna. Yedi. Her şeyini yemiş. Hiçbir şey bırakmamış. Daha bağlayamadı Şükrü. Lan çek götürsene, sen niye oyun oynuyorsun? Sırf oyun olsun diye öyle yapıyor. Yoksa normalde tutup götürülür idi. <laughs> Şükrü onu o kadar seviyor ki benim eneğim diyor. Halbuki eneğim dediği zaman <laughs> ne? Ne ettin lan Polat? Abdurrahman şimdi eşeğini saracak. O bizden biraz geç indi aşağı. Biz köpeklerin videosunu çıkalım diye önce inmiştik. Kolay gelsin Abdurrahman.
Eyvallah, sağ ol.
Kadifenin yeri ha. Kadifeyi astın mı ne ettin?
Zincir var da kendi orada.
He. Kadife, bizim kadife tavuk arkadaşları tavuklarla beraber yatıyor geceleri. Ama altını temizlememişiz. Babam görürse bizi <laughs> inşallah video izlemez Abdurrahman. Vallahi tavuklar. Kadife zayıflamış, bir sürü ön çıkıyor. Getirek buna verek. <clears throat> Abdurrahman abimiz palanı taktı ya işe. Bu ara yükünde hiçbir şey yok değil mi Abdurrahman? Bir şey götürmüyorsunuz yani.
Az var.
Yani bir su bir azlık herhalde. Yani yükü hafif değil mi? Üşüyor musunuz gündüz Abdurrahman?
Soğuk üşüyor. Sıcak.
Üşümüyorsunuz değil mi? Hava iyi yani. Bu ara tüfek almıyor mu Abdurrahman abi?
Yok.
Aa, bulmuşsun geri. Demirini. Kadife. Akşam keçileri koyunlarla aynı ağla koymuyoruz. Keçilerin ağlı diğer tarafta. Yemliklere çıkıp batırıyorlar diye. Onlar üstü sağlam olan yemliklerin olduğu ağla giriyorlar. O yüzden Tugay gitti getirdi. Kıdış.
Arkadaşlar günaydın. Selamun aleyküm.
Tugay bir keçileri getirdiydi. Onun haberi yoktu. Kıdış. Kıdı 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 kıdı. Koyunların içtiması başladı bakalım. Hayırlısında inşallah sağ salim gider gelirler. <clears throat> Dişi tokluyu tuttuk. Zayıf olan koyunları da tuttuk. Şimdi bir ayar sadece koyun kaldı yani. Allah'ın izniyle. Kuzu verecek koyunumuz da bunlar. Binanın etrafını dolandırıp yolda gidecekler bugün. Dün tuz atmıştık. Su çeşmeye uğrayacaklar. Normalde derede içiyordu ama dere de donmuş. Diğer ağılımızı da açtık.
Abdurrahman demek gidiyorsun Deyzoğlu. Şimdi sesleyecek Abdurrahman, alıp gidecek koyunları. Biz de peşinde koyunları yemlemeye başlayacağız inşallah. Kız sümüklü. Yaylacağı yere gidene kadar çise eriyor. Daha bir saat var. Bir saat sürer herhalde bunların tam yaylacağı yere gitmesi, yolculuğu. O zamana kadar da güneş gören yerlerde çise kalkıyor kırağı. Koyunlar ağırdan ağırdan gidiyor gayrı, biz işimize bakacağız. Bu ara bizim peder gidiyor davara. Koyunlar babam yayıyor. Çobanın günü bittiydi. Mınış, mınış. Ters gidiyorsun, ters. Buraya değil, oraya gideceksin. Bak, davara gitmezsen seni yine döverler, ben sana söyleyeyim. Zalım. Zalım dedikçe bir şey vereceğiz zannediyor. Geçen 2 gün oluyor, bir köpek getirmiştik. Dişi yavru davara gitsin diye, daha şeydi. Yazın gidecek tabii, şimdi değil. O bizim iki sürü yayıldığı için bizimle hiç köpek gelmiyordu. Bir tane bulduk, o da dün Tugay kaçırdı. Sabah kalktık geri gelmişmiş ki. Korkma gel. Daha acemi bizden korkuyor. Gelmiş gel. Gel yanıma. Al. Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Korkma gel. Gel. Al, al, al. Gel küçük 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 gel. Mınış. Bak sen. Mınış. Gel. Gel küçük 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 küçük. Al, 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 al. Mınış. Korkma sana. Sen geldin geleli sana bir şeyler veriyoruz elimizde. Niye sen bizden tırsıyorsun? He mi bıcı? He mi bıcı? Bıcırı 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 bıcırı. Gel. Gel. Al. Herhalde elimdeki şey. Mınış gel. Gel sana getirdim gel. Hadi Barış hadi gel. Seninle tanışalım gel Mınış. Ye bakayım. Korkuyor la, daha alışmamış ki.
Bak biz bakıyoruz diye yemiyor. Neyse biz gidek sonra. Alışırsan seninle bir video çekeceğiz gıcı. Değil mi gıcı? Korkma korkma. Koyunlarımız daha sabah yemine başlamadık ama daha önlerinde bayağı var. Bitirmemişler. Bir kaldırsak seçerler biz yemi hazırlayana kadar. Ne oldu gıcı? Acıkmamışlar. Acıksalar hepsi ayağa kalkardı. Bakın yatanlar hiç niyetini bozmuyor. Kalk orada. Kalk kız. Hele bak hele buralar niye yemediniz? Niye yemediniz bıcırıklar? Samanınızı biraz kısalım. Bu ağlımız çok geniş. Normalde 104 koyun yemlerdik. Ortaya kürün atmadan sadece kenarlarda. Bu ara 90 kadar herhalde. 90 koyun var şimdi. Tabii kışın kalabalık. Şimdi dağda otlayan koyun 300 350 civarı. İki ağla sığmayacak. O yüzden 370 mi herhalde? Bir 20-25 kadar daha buraya gelecek. Diğeri de orada yemlenecek. Halo kıcı. O zaman ortaya yemlik koyacağız. Kalkmaya niyetleri yok. Bir de toklumuza bakalım hele ne ettiler. Gücürü ne ettiniz, ürktünüz mü? Bak hepsi de kalkmış. Bismillahirrahmanirrahim. He, daha şarteller yanmamış. Dur ablası dur aç. Buralar dişi toklular daha tam yemeği bilmiyorlar. Ne yapacağını da bilmiyorlar. İçine girince ürküyor. Yem biraz geç olsa meliyor. Tamam erken versen yemiyor. Yani daha hiçbir şey bilmiyorlar. Bakın normalde koyun dibinin ufağını yer, irisini bırakır. Bunlar yüzünün irisini yemiş, dibinin ufağını, tanesini bırakmış. Bakın hep içi tane yem, sılaj mılaj en iyisini bırakmış. Yani daha hiçbir şey bilmiyorlar. Daha öğrenecekler. Ama yarın bir gün öğrendi mi de bizi yiyecekler. He mi gece? Adamı yer bunlar aç kalsa ama daha öğrenmediler. Bakın şuraları karıştırmamış, hep en iyisi duruyor. Yemin en iyisi şeyleri, tane arpa kısmı duruyor. Durun durun. Neyse ben çıkayım, ben sizi rahatsız etmeyeyim. Bir de koçluklarımıza bakak, biz işimize başlayak. Kuzular. Herif abiler. Bak sen herif abime. Dur, yaramazlık peşindesiniz ya. Işığı yakmadık, karanlık oldu. Bak sen bak, oyun mu oynuyorlar?
Çocuklar. Bak hele çocuklara. Oy çocukların abisi. Çocuklar annelerine de bakar. Gıcı. Oy. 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 Uy sen nereye tırmandın? Vay itin sıpası. <laughs> Vay itin eni. Alo. Bak hele bak hele bak hele bak hele. <laughs> Acıktın mı kız? Gel kız. Acıktın mı kız? Üf, çok samimisiniz ya. Ya niye vuruyorsun? Ben seni seviyorum, sen bana vuruyorsun. Neyse, ortalık karıştı arkadaşlar. Kuzularımız acıkmış, meliyor. Biz şimdi ufaktan ufaktan işimize başlayalım. Allah'a emanet olun. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler. Hayırlı.